Merhaba arkadaşlar. Bir orta taban sorusuyla karşınızdayız. ABC ve ADC birer üçgen, G noktası ağırlık merkezi, BGF noktaları doğrusal, DC 10 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözmeden önce şu kuralı bilmemiz gerekiyor. Bir ABC üçgeninde eğer karşılıklı iki kenarın orta noktaları alınıp birleştirilirse DE uzunluğu BC tabanının orta tabanı oluyor. Yani temel benzerlikten 1'in 2'ye oranından arkadaşlar bu uzunluk A ise bu uzunluk 2A oluyor. Şimdi gelin bunu sorumuza uygulayalım. Şimdi soruya baktığımda ilk önce şunu fark ediyorum. G ağırlık merkeziymiş. G ağırlık merkezi ise buralar eşit eşit ve buralar eşit eşit gelmek zorunda. İkincisi bu uzunluk A, bu uzunluk A ise arkadaşlar bakın ağırlık merkezi olduğu için burası A ise üst taraf ne olacaktır? 2A olacaktır. O zaman bu uzunluğun da 2A olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buraya kadar yazdık. Tamam. Peki 10'u nasıl kullanacağız? Burada bir uzunluk verilmiş. Bu 10'u nasıl kullanacağız? Arkadaşlar dikkat ederseniz GF uzunluğu 2A'ya 2A ve eşit eşit olduğu için DC uzunluğunun orta tabanı olmuştur. O zaman DC 10 santimse bu uzunluk 5 santimdir. G ağırlık merkezi olduğu için 1'e 2 kuralından da X 10 santim olarak gelecektir. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.